A T V'nin sevilen dizisi Safir'in çekildiği binlerce yıllık geçmişi, eşsiz doğal güzelliğiyle herkesi büyüleyen bir adrese Kapadokya'ya gideceğiz. Turist akını var bölgeye. Uzak Doğu başta olmak üzere dünyanın her yerinden misafir ağırlıyor Kapadokya ve hepsi evlerine, ceplerine koydukları sayısız güzel anıyla dönüyor.
Kapadokya çok güzel.
Kapadokya, Türkiye çok güzel.
Yeryüzü cenneti Kapadokya turizmde adım adım rekora koşuyor.
Kapadokya'yı çok beğendim.
Özellikle Çinli ve Japon turistler kafile halinde Nevşehir'e akın ediyor.
İyi ki gelmişim. Peri bacaları gerçekten muhteşemdi. Bunu yapabildiğim için mutluyum. Japonya'da yapamazdım.
Güzel Atlar Diyarı Kapadokya yılbaşından bu yana yerli yabancı yaklaşık üç milyon elli dört bin turisti ağırladı.
Hoşuna gitti mi? Bunu sevdim.
Turistlerin en çok sevdiği Kapadokya elbette balonsuz da olmaz. İşte turistler balonlara bindiler ve yolculuk yapıyorlar.
Bu benim ikinci uçuşum. Daha önce Moskova'da uçmuştum. Şimdi de Kapadokya'da. Çok güzel ve şahaneydi.
Gökyüzünde balonlar, aşağıdaysa aşk var. İşte son dönemin en çok sevilen ve beğenilen teklifleri Kapadokya'da yapılıyor. Çiftler, özellikle de yabancı turistler bu atmosfere bayılıyor.
Bu sürprizi çok sevdim. Hiç beklemiyordum. İnternette fotoğrafları görüyordum. Herkes buraya geliyordu.
Mükemmel bir evlilik teklifi oldu. Bu teklifi yapabildiğim en iyi insana yaptım.
Kapadokya'nın her yeri adeta fotoğraf stüdyosu. İşte o muhteşem fotoğraflar içinde vinç operatörleri mesaiye çok erken başlıyor. Kuyruklu elbisesini giyen turistler vincin ucundaki salıncağa binip poz veriyor.
Bizim ülkemizde balon yok. Hayatımda yapabileceğim en güzel şeyi yapıyorum.
Kapadokya'ya gelinir de deveye binmeden gidilir mi? Gidilmez elbette. İşte yerli yabancı tüm turistlerin en sevdiği aktivitelerden biri de deveyle safari yapmak.
Çok güzel fotoğraflar ve videolar çektim. Manzara şahane, çok güzel, çok özel bir deneyim.
Gökyüzüne çıkmak için kilometrelerce yol kat eden turistlerin bir başka gözdesi de vinç üstünde akşam yemeği. Yeryüzünden kırk metre yükseklikte bir vincin tepesinde daha önce hiç yemek yemiş miydiniz? İşte turistlerin yeni deneyimi gökyüzünde yemek keyfi.
Kapadokya'nın büyüleyici ambiyansı eşliğinde muhteşem bir deneyim.
Heyecanlı bir deneyim çünkü manzara çok güzel.